Hayal et. Gece yarısı. Rüzgar panjurları sarsıyor. Sokak lambaları titrek ışıklar yayıyor. Ve aniden bir tıklama sesi geliyor. Yüksek değil, sadece üç kez. Ritmik. Dışarıda iki çocuk duruyor. Hareketsiz, solgun. Kapşonlarının altına gizlenmişler. Sadece bir cümle kuruyorlar. Lütfen, içeri girmemiz gerekiyor. Bir korku filminin başlangıcına benzeyen bu sahne, birçok insanın gerçekte yaşadığını iddia ettiği bir durum. bin dokuz yüz doksanların sonlarından bu yana dünyanın dört bir yanından bazı çocuklarla ilgili raporlar artmaya başladı. Ancak bu çocuklarda bir gariplik var. Gözleri tamamen siyah. Beyaz yok, ışıltı yok. Sadece boşluk. Ben Kankatibiyim ve bu kamp ateşi etrafında anlatılan sıradan bir korku hikayesi değil. Bu bir protokol, bir kronik. Polis kayıtlarından, anonim röportajlardan, kişisel tanıklıklardan derlenmiş bir dosya. Sonunda inanıp inanmamaya sen karar vereceksin. Ama seni uyarıyorum. Eğer dinlersen belki de duymak istemeyeceğin şeyler duyarsın. Hikayenin başlangıcı bin dokuz yüz doksan altı yılında Teksas'ın Abilene kentinde sıradan bir akşamdı. Gazeteci Brian Bethel arabasında oturuyordu. Amacı internet faturasını ödemek için yakında bir ofise çek bırakmaktı. Sokak lambaları asfalta uzun ve titrek gölgeler düşürüyordu. Brian formu doldururken camına üç kez vuruldu. Ritmik, ne sert ne yavaş ama belirli. İki erkek çocuk duruyordu. Tahminen on ila on dört yaşlarında. Kapşonlu giysiler içindeydiler. Ses tonları sakindi. Fazlasıyla sakindi. Sadece sinemaya gitmek istiyoruz. Bizi götürebilir misiniz? Paramızı evde unuttuk. Brian daha sonra içinde tarif edilemeyen bir korku yükseldiğini söyledi. Sanki içgüdüsü ona burada bir şeylerin ters gittiğini söylüyordu. Çok resmi konuşuyorlardı. Cümleleri ezberlenmiş gibiydi ve düşündüm. Bu Teksas ama neden bu kadar üşüyorum?
Arabayı çalıştırmak üzereyken çocuklardan biri şunu söyledi: "Bizden korkmanıza gerek yok. Bizi içeri alırsanız hemen biter." O anda fark etti. Gözleri beyaz yoktu, parıltı yoktu. Sadece zifiri karanlık, bir boşluk. Hayat belirtisi olmayan gözler, duygusuz, sonsuz. Neredeyse kıpırdayamadım. Parmaklarım titriyordu. İçeri almam durumunda geri dönüşü olmayan bir şey olacağını hissettim. Brian çocukları orada bırakıp hızla uzaklaştı. Geriye bile bakmadı. Bu hikayesini daha sonra paranormal olaylarla ilgili bir internet forumuna yazdı. Tepkiler sertti. Birçok kişi benzer şeyler yaşadığını belirtti. Farklı zaman ve yerlerde ama aynı detaylarla. Delirdiğimi sanmıştım. Ta ki onun hikayesini okuyana kadar. Ben de bin dokuz yüz doksan dörtte Oregon'da aynısını yaşadım diye bir anonim kullanıcı belirtiyor. Brian hikayesini hiçbir zaman geri çekmedi. Sayısız röportaja katıldı ama anlatımı hep aynı kaldı. Sakin, tutarlı, abartısız. Ben bir gazeteciyim. Hayal ile gözlem arasındaki farkı bilirim. Gördüğüm şey gerçekti ve insana benzemiyordu. O geceden sonra Black Eyed Kids, karagözlü çocuklar ile ilgili yüzlerce rapor yayıldı. Ama ilk anlatan Brian Bethel'dı. Ya da şöyle diyeyim, ilk uyarıyı yapan. Onları içeri alma, ne olduklarını bilmiyorum. Ama girmek için davete ihtiyaçları var. Abilene'de başlayan bu olay tek bir örnekle sınırlı kalmadı. Brian'ın raporundan sonra dünyanın dört bir yanından benzer karşılaşmalar bildirildi. Özellikle A B D, Kanada, Birleşik Krallık ve Avustralya'dan. Mekanlar, insanlar ve tarihler farklı olsa da tarifler ürkütücü bir şekilde benzerdi. İki çocuk, bazen sadece biri, altı ile on altı, on altı yaş arası. Kıyafetleri eski moda ya da hava koşullarına uygunsuz. Her zaman aynı istek: Bizi içeri al. Telefon etmemiz gerek. Ailemiz bizi az sonra alacak.
Tanıkların çoğu karşılaşma sırasında ani mide bulantısı, baş dönmesi veya güçlü bir rahatsızlık hissi yaşadıklarını söylüyor. Evcil hayvanlar genellikle panik içinde kaçar ya da saldırgan hale gelir. İngiltere'nin Manchester kentinden bir rapor, iki çocuğu evine alan bir adamı anlatıyor. Kısa süre sonra nadir görülen bir sinir hastalığıyla hastaneye kaldırılıyor. Aynı evdeki evcil hayvan da birkaç gün içinde ölüyor. Diğer hikayemiz A B D'nin Oregon eyaletinden. iki bin dokuz yılının yağmurlu bir Ekim gecesinde ücra bir köyde yaşayan bekar bir anne, hayatı boyunca unutamayacağı bir karşılaşma yaşadı. Noel oturma odasında elinde bir findan, fincan çayla oturuyordu ki aniden kapıda hafif ama rahatsız edici bir tıklama duydu. Ne zile basılmıştı ne de kapıya sertçe vurulmuştu. Sadece sorulardan çok soru işareti bırakan bir ritim vardı. Kapıyı açtığında karşısında küçük bir kız çocuğu duruyordu. En fazla dokuz yaşlarında. Üzerindeki kıyafetler eski modaydı. Sanki başka bir zamandan gelmiş gibi. Başından aşağıya kadar sırılsıklam olmuştu. Orada öylece duruyordu. Kıpırtısız, başı eğik. Sonra konuştu. Sesi sakindi. Fazlasıyla sakin. "Telefon etmem gerekiyor. Lütfen beni içeri alın." Ne bir korku, ne bir titreme, ne de bir duygu vardı sesinde. Sadece ürpertici bir boşluk. Noel bir şeylerin ters gittiğini hemen hissetti. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Parmakları kapının kenarında gerildi. Ve kız başını kaldırdığında donup kaldı. Simsiyah gözler. Tamamen. Ne beyazı ne irisi vardı. Sadece karanlık. Tam o anda oturma odasındaki köpeği havlamaya başladı. Merakla değil, panikle. Uzun bir inleme duyuldu önce. Ardından havlamalar geldi. Sanki hayvan insanların göremeyeceği bir şeyi sezmişti. Noel hızla kapıyı kapattı. Gözlerini kapıdan ayıramadı. Yeni bir tıklama bekledi ama hiçbir ses gelmedi. Onun yerine uzaklardan gelen bir motor uğultusu. Perdeyi yavaşça araladı. Giriş yolunda eski model siyah bir araba ağır ağır uzaklaşıyordu. Ne farları açıktı ne de plakası vardı. Sessizce karanlıkta kayboldu.
Ertesi sabah köpeği köşede uyuşuk uyuşuk yatıyordu. Hiçbir şey yemiyordu. Hiçbir şeye tepki vermiyordu. Noel'in kendisi de günlerce süren yüksek ateşle boğuşuyordu. Doktorlar sebebini bir türlü bulamadı. Sonra bu konudan pek bahsetmedi. Ama ne zaman açsa sesi kırık dökük olurdu. Bir şey evin içine girmeye çalıştı. Ama sadece davet edilirse girebilen bir şey. Ve ben tam zamanında kapıyı kapattım. Resmi makamlar sessiz kalıyor. Ne F B I ne de yerel polis birimleri Black Eyed Kids, kara gözlü çocuklar hakkında halka açık kayıt tutuyor. Ama içeriden bazı ipuçları var. Oregon'dan eski bir polis kimliğini gizleyerek şöyle anlattı. Bir görevli bir aile korkuyla evlerini terk etmiş, polis ekipleri hiçbir şey bulamamış, sadece yatağın altına saklanmış tedirgin bir kedi. Ohio'dan bir doktor ise anonim bir vaka raporu yayınladı. Kapı önünde iki çocukla karşılaşan bir hasta, açıklanamayan kan basıncı düşüşleriyle hastaneye kaldırılmış, resmi teşhis psikosomatik reaksiyon olsa da doktor özel notunda şöyle yazmış: Öyle bir şey hayatımda hiç görmedim. Birçok teori var. Şeytanlardan uzaylılara, paralel dünyalara kadar. Parapsikolog Doktor Elaine Morrow şöyle yazıyor. Kara gözlü çocuklar klasik şeytan tezahürlerinin özelliklerini taşıyor. İzin almadan girmeye çalışma, enerji çekme, duygusal manipülasyon. Bazıları ise internetin tetiklediği bir kitlesel telkin olduğunu düşünüyor. Ama neden pek çok detay aynı? Neden farklı ülkelerden insanlar tıpatıp aynı şeyleri anlatıyor? Başka görüşlere göre bunlar tulpa adı verilen varlıklar. Toplu hayal gücüyle ortaya çıkan varlıklar. Yeterince insan bir varlığa inanırsa teoriye göre o varlık gerçek olur ve ortaya çıkar. Evet arkadaşlar, kara gözlü çocuklar kimdir? Şeytan mı, uzaylı mı, yoksa sadece modern bir efsane mi? Benim görevim sana kesin cevaplar vermek değil. Çoğu zaman gizli kalan sesleri sana ulaştırmak. Gözlerini kapasan da açsan da hikayeler orada ve dinlenmeyi bekliyorlar. Çünkü bazı kapılar sadece bir kez açılır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.